Abi nasıl giriyorduk videolara ya? Kaç yıl oldu? Tamam, bir dakika. Ne diyorsun? Selamlar. Evet, sonra neyden ne ne yaptıysan, ne yapacaksan ondan bahsediyorsun. Evet, tamam. üç, iki, bir. Selamlar. Evet, uzun bir süreden sonra bir Minecraft videosu ve sıfırdan bir kanal ile karşınızdayım. Bu Minecraft'ın son zamanlarda tutulması, işte Ender muhabbetlerini falan Minecraft'la ilgileniyorsanız biliyorsunuzdur. Bundan sonra Minecraft patladı. Bundan bahsettim konuda da. Bu da kanalın ilk videosu olacak. E, hem ilk videonun şerefine hem de Minecraft'ın eski zamanlarını hatırlayıp yad etmek için o efsanevi introlardan bir tanesi gelsin. Evet, ne gireceğimi bilemediğim için <laughs> sadece Skywars girmek istedim. Yani pek de oyuna takılmayacağım. Bunları part part yapacağız. Şu an esas olayımız konuşmak. Ama ben tuşları falan unutmuşum. Ne oluyor abi? Bir dakika, tamam. Evet, öldük galiba. Keşke buraya atlamasaydık. Hani bir konuşabilseydim. Ay, güzel güzel set çıktı. Şuraya kaçarsak iyi olur. Dediğim gibi oyun pek umurumda değil ki ısınık da değilim. Ve şu an videoyu gecenin birinde çekiyorum. Neden? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Şu anda pek insan yok o yüzden gecenin birinde çektiğim için. Malum yarın okullar açık. Açılıyor, açık değil. Bugün pazardı. Değil mi? Pazardı bugün, evet. Evet, günleri de karıştırıyoruz artık. Yani videonun başında da bahsettiğim gibi genel olarak bu Minecraft'ın gidişatıyla, Minecraft'ın neden öldüğüyle veya Minecraft'ın şu an neden tutulmasıyla alakalı minik minik sohbetler, konuşmalar yapacağız da öldük. Keşke ölmeden önce birazcık bari konuya girebilmiş olsaydım ama olmadı. Ya Bedwars girecektim ama aşırı az insan var. Hepsi double'da oynuyorlar. Benim bir takım arkadaşım şu an olmadığı için ben de o yüzden soloya girmek <laughs> istedim ve soloda da kimse yok. Şimdi bunları ayarladık. Şöyle ortaya bir Ender Pearl atalım ve yavaştan konuya başlayalım. Minecraft ne- neden bitti? Minecraft'ın bitmesinin sebebi P V P çekenlerin artık çocuk içerikleri çekmesinden dolayı oldu. Yani çocuk içerikleri üretiyorlar, biliyorsunuzdur. İşte nedir? İsmet R G vardı zamanında. Bunlar falan şu an çocuk içerikleri şey diyorlar. Çocuk kanallarına çevirmişler yani kanallarını. Keşke öyle olmasaydı. Hani küçüklüğümde çok izlerdim. Ender'dir, işte Ahmet Aga'dır. Bu olayları da biliyorsunuz. Ki kesinlikle Ender'in arkasındayım. Ahmet'in tamamıyla bir yalan söylediğin, yani. Gerçi yalan da değil ki, adam kendini savunmaya bile çıkmadı. Sadece söylenenler öyle kaldı. Ne yaptı? Emrecan'ın kafes dövüşünü kabul etti, o kadar. Şimdi şöyle şuradan bir karşıya geçeyim de ben ölmeden. Tamam. Ee, şu anda Minecraft'ın tekrardan tutulmasının sebebi büyük ihtimal, yine bilmiyorum, bir anda patladı. Hiçbir fikrim yok. Yani Ender'in YouTube'a geri dönmesiyle alakalı ki Ender de biliyorsunuz bir Minecraft videosu falan çekti. Herkes de bayağı izle, izledi yani. Bayağı izlendi video.
Bu yüzden şu an herkes Minecraft çekiyor, Minecraft izliyor. Hani canlı yayını falan açıyorlar. Yani şu an bayağı izleniyor Minecraft. Şaşırtıcı bir şekilde. Dediğim gibi Minecraft'ın ölmesinin sebebi de tamamıyla e, İsmet R G tarzı büyük Minecraft'ın P V P kanallarının artık içeriklerini çocuk kanallarına çevirmesiydi. Çocuk içeriklerine çevirmesiydi. Neden? Çünkü daha fazla para var, daha fazla izlenme var. Hani keşke, ne bileyim ya, keşke öyle çocuk içeriklerine dönmeselerdi. P V P'de devam etselerdi. Yani çocukluğum onları izleyerek geçmişti yani. Eminim ki hepinizin öyledir. Çoğunuzun öyledir. Hepinizin demeyeyim. Ama sen gelmeyeceksin değil mi? Böyle kanserleyeceksin. Ben de seni burada bekleyeceğim böyle. Ok atacağım sana bütün gün. Sen gelmeyeceksin mi? Ama ben seni burada bekleyeceğim. Ben seni burada bekleyeceğim. O adam kesermiş bizi, biliyor musunuz? Ben çünkü oyunu unutmuşum ve benim envanterimde yemek falan da yok. Beni büyük ihtimalle burada kesecek bu. Chestplate buldum aslında. Ortaya gitti değil mi o? Hayır. Hayır, evet öldüm. Evet. Kazandın dostum, evet. Tamam. Bu sevincim mükemmelmiş. Evet. Üçüncü ve son parttan devam edelim. Umarım bu sefer oyunu kazanırım. Zaten ikinci partta da konudan bahsettim, bahsedeceğim kadar. Burada da birazcık gameplay yapalım. Yapabilirsek tabii. O ayrı mesele. Şöyle gidelim. Gidelim, gidelim. Arkamdan birisi gelmiyor değil mi? Adam gitmiş ortaya, sandıkları kırmış. Ama bunu kıramamış. Çünkü onu ben kıracağım. Kırmış. Yo, toplamış. Kırmasına gerek yok. Geldi. Yan. Yan yan yan. Hayır hayır. Ama ben senin hayatını kurtardım. Sen bana niye böyle yapıyorsun? Evet, son partta pek bir şey oynayamadık. Yani elimden geldiği kadar konudan da bahsetmeye çalıştım. Biraz da oyuna da odaklanmaya çalıştım. Uzun zaman sonra böyle bir şeyler anlatıp bir yandan da oyun oynamak aşırı zor geldi. Çünkü bayağıdır alışkın değilim. O zaman yavaştan videoyu bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.